27 Eylül 2023 Çarşamba günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım. Haftanın ortasına da geldik. Şimdi önemli haberler var. Bu Sesli Gazete'de özellikle bir tanesi çok önemli. Diğerlerini boş verin. Şimdi ondan konuşacağız tabii ki. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Çok basit. Bir like atın, bir abone olun. Bir şeyler yapın işte arkadaşlar. Gerisini. Gerçi yine ay sonu geldi. Çay çorba diyeceğim ama biraz daha bekleyin. Onu da yarın, ondan sonraki gün falan söylerim. Ben geçeyim Sesli Gazete'ye. Evet arkadaşlar, dün akşam ben Sesli Gazete'yi yaptıktan sonra, yani Sesli Gazete'yi yaparken haberleri görüyordum. Böyle bir duruşma vardı, bir karar çıkacaktı. Ama ben yaparken çıkmadığı için onu haber yapmamıştım. Ondan sonra ben Sesli Gazete'yi yaptıktan sonra haber geldi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir karar çıktı. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin de dahil olduğu bir kurallar bütünü, yani Türkiye'nin de riayet etmekle yükümlü olduğu bir kurum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Türkiye çok defa, hatta en çok ihlallerden dolayı yargılanan, tazminat ödemek zorunda kalan ülkelerden bir tanesi Türkiye. İkincisi de Rusya'ymış galiba. Rusya da İnsan Hakları Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir parçası. Öyle biliyorum ben, öyle olduğunu duymuştum ama şu anda son haliyle çıkmış da olabilir oradan. Neyse, konu o değil. Şimdi Türkiye'yi arkadaşlar hepimizin bildiği malum, biliyorsunuz Türkiye'de 2016 işte darbeden sonra mabatlarından bir kanun olmayan bir kanun uydurdular. Kendileri için geçerli olmayan ama kendilerinden birisi yaptığı zaman hukuksuzluk olmayan ama başkaları yapınca hukuksuzluk olan bir hukuk uydurdular bunlar kendi kıçlarından. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de maşallah senelerdir bunun kararını vermek için beklemiş. Neyse, nihayetinde verdim. Artık bu karara göre işte ByLock bir suç olmaktan çıkacak. ByLock yüklediği için kimse yargılanamaz. Bankasaya para yatırmak bir suç değil. Yani devletin izni dahilinde açılan bir bankaya para yatırmak ve bunun daha sonra suç haline gelmesi aptalca bir şey. Derneğe bağışta bulunmak, gazete abonesi olmak, özel okula çocuğunu göndermek, Dijitürk abonesi iptal ettirmek diye bir suç yoktur. Çünkü kanunsuz ceza olmaz diye bir karar verdi arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. AİHM, şöyle söyleyeyim bir saniye, neredeydi bu? Evet. AİHM'in merakla beklenen Yalçınkaya kararı. Bu arada Yalçınkaya, Yüksel Yalçınkaya adında bir öğretmen, KHK'lı, işinden atılmış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyor bunu.
Ne için suçlandığını ve ne için işten atıldığına dair işte mahkemeye yaptığı talep nihayet inceleniyor ve karar olarak bu böyle aptalca saçma sebeplerden dolayı bir insan işinden edilemez kararı çıkıyor. Yukarıda saydığım maddeler. Adil yargılanma hakkı, suçta ve cezada kanunilik ilkesi ve toplanma özgürlüğünün ihlal edildiğinde hükmedildi. Avukatla görüşmenin kaydedilmesi, yargı bağımsızlığı ve özel hayat hakkı ihlali iddialarının ise ayrıca incelenmesine gerek görülmedi diye canlı yayında verildi hatta bu duruşma arkadaşlar. Şimdi tabii işte ByLock, bu da Euronews'in haberi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ByLock ve Bank Asya davasında Türkiye aleyhinde ihlal kararı verdi. Bundan sonra normalde bu çok önemli bir karar. Aslında Türkiye, yani şu anda AKP'nin ele geçirdiği Türkiye ve işte Türkiye yargısı, AKP yargısı, hani insan olsalar normalde bir kurallara riayet eden adamlar olsalar bundan sonra bu suçla suçladıkları herkesin normalde hapisteyse hapisten çıkması, işte takibatı varsa takibatının kaldırılması filan gerekiyor. Ama Türkiye artık yani hukuk, kanun, nizam olmadığı için bunlara riayet edeceklerini tabii ki beklemiyoruz. Normalde olması gerekiyor. Tabii Türkiye şimdi bugün tazminat ödemese, ki 15.000 euro tazminat ödemeye de mahkum etmişler Türkiye'yi bu davadan dolayı. Yani 1,5 milyon insan var bununla suçlanan. 1,5 milyon çarpı 15.000 euro desem 1,5 milyar, yani siz hesaplayın artık, euro para çıkacak Türkiye'den. Bu paranın tabii kimden tahsil edecekler, ne yapacaklar? Geçen Mehmet Şimşek 900 bilmem kaç milyon dolar Dünya Bankası'ndan işte kredi alacağız falan bir şeyler diyordu biliyorsunuz. 900 bilmem nesini öyle ödeseler işte geriye kalan 500-600 bin de artık ümmetin liderinin o şey uçağını falan satması lazım. Devletten almayı, milletin cebinden, devletin kasasından almayı kendi ihtiyaçları için biliyorlar. Bunu da bir şekilde bugün ödemeseler yarın ödeyecekler. Yani o devletten çıkacak o para. Şimdi AİHM'in kararı ne demek? AİHM'in kararı bu adamların suratına baka baka yaptıkları yani bu hukuksuzluğu, bu daha doğrusu bu ahlaksızlığı, yani bunu söylemeye bile gerek yok. Hani adam gibi bir devlet olsa karşılarında, hani adama böyle ima bile etsen utanır yani o adam. Ya biz böyle mi yapıyoruz filan, yapmışız filan diye. Hiç öyle bir dertleri yok. Düşünün ki yani AKP kendi hukukunu tanımayan, ümmetinin liderinin zamanında Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, kabul de etmiyorum diyen, bu sarayın fışfışının işte çıkıp Anayasa Mahkemesi gerekirse kapatılmalıdır filan, çıkar yine yarın der, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kapatılmalıdır filan der.
Ne diyordum, bir yere bağlayacaktım. Şimdi tabii hemen bunlar çıkıp, ben dün bir tweet atmıştım. Çıkıp biz artık bunu tanımıyoruz, bu kararı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı bizi bağlamaz. Biz bunu iplemeyiz diyecekler. Ümmetin lideri şimdilik bir şey söylemedi ama hemen arkasından tweet atmış zaten. Yılmaz Tunç buymuş Adalet Bakanı arkadaşlar. Dediğim gibi adam kendi ülkesinin Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyor. Tanımıyorum diyor, bunu diliyle söylüyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını mı tanıyacak? Yani hukuksuzluk üzerine hukuksuzluk. Yani bunlar zamanı geldiğinde işte dosyalarca işte Amerika'ya bilmem nereye işte darbecilerle alakalı, bunlara göre darbeci dedikleri, o suçladıkları insanlar, darbeyi yapan asıl kendileri. O kadar dosya gönderdik işte bunları hiç kale almıyorlar filan. Ulan eşek, yani içi dolu bir şey göndersen hadi bunlar suç mu yani? Bunların suç olmadığını onlar iyi bildiği gibi sen de çok iyi biliyorsun. Ulan sen bu bankanın açılışını yapmışsın. O bankaya para yatıran binlerce insanı sırf keyfin için o götünden uydurduğun suçla suçlamışsın ve hapse atmışsın veya işte bir takibat geçirtiyorsun bu adamlara. Ama senin yandaşların, AKP'de kalanlar hala yine zamanında işte bu cemaatin içinde dershanesine, gazetesine abone olmuş, bilmem ne olmuş. Ama o suçu sizin söyleminize göre bu bir suçsa siz yaptığınız için suçlu olmuyorlar ama onlar yaptığı zaman, o insanlar yaptığı zaman suçlu oluyorlar. Bunun da tabii bir gerekçesi var. Biat etme, her zaman dediğim gibi. Eğer biat etmiş olsalardı AKP'ye bu insanlar, 1,5 milyon insan en az, aileleri falan da var bunların tabii ki. Bu sayı katlanıyor. Düşünün yani hiçbir Türkiye'deki hiçbir kafa, muhalifler de dahil olmak üzere, ulan bir ülkede 1,5 milyon terörist olabilir mi ya? Demiyor yani. Bu angutlar da, bu AKP'ler de ulan biz ya bunu keşke biraz daha böyle kılıfına uydursaydık. Yani sanki ülkemizde 1,5 milyon insanı terörist olmakla suçlamasaydık falan gibi bir kaygıları da yok. Öyle bir şey de yok. ÜMT'nin lideri işte geçen hafta gitti şeye, Amerika, ilk bir hafta 10 gün önce neyse Amerika'da, Amerikalı bir gazetecinin karşısında o sorusuna çok sinirlendi. Tabii A Haber'den bir gazeteci değil yani. Siz ne demek istiyorsunuz işte bizim işte yargımız bağımsızdır, hakimlerimiz bağımsızdır falan dedi. Kendileri bir karar verdiği zaman, bir hukuksuzluk yaptığı zaman bunların hakimleri, yargıçları bağımsız, hiçbir sorun yok. Ama kendileri aleyhinde bir kurumdan, herhangi bir yerden bir karar çıktığı zaman onların hepsi bağımlı değil mi? Kesin bu AİHM'deki o yargıçlar da FETÖ'cüdür bunlara göre. Kesin öyledir yani. Her yeri ele geçirmişler. Kriptolar artık ne derseler.
Yani adam bunu düşünemiyor yani. Aslında düşünüyor da bu yani bu aptallığa battı, bataklık gibi artık geriye de gelemiyor. Bu çok saçma bir şey olduğunu biliyor lan. Bir adam bankasıya para yatırdığı için terörist olabilir mi yani? Böyle bir aptallık var mı? Hadi bunu AKP'liler yapıyor. Türkiye'de bugün asıl sorun muhalif sorunu. Yani muhalifler de zamanında böyle bir hareketlenir gibi oldular bu işte darbeden sonra falan hani böyle şeylerle suçlanır mı insanlar? Sonra onlar da geri adım atmaya başladılar. İşte asıl orada kopuş oldu. Muhalefetin en büyük sorumluluğu, daha doğrusu sorumsuzluğu bu oldu. Şimdi işte ümmetin lideri öyle başka başka yerlerde ülkemizde bizim şey var, bağımsız hukuk var. Ama AİHM karar verdi ama onlar bağımlı değil. O bağımsız değil, onlar bağımlı hukuk. Tabii senin istemediğin kararlar verildiği zaman herkes bağımlı. Değil mi? Sen verdiğin zaman senin kararların hep bağımsız, hep hukuk çerçevesinde verilmiş kararlar. Şimdi tabii muhalefet bugün itibariyle, yani son 2 saattir bakmadım ama hiçbir muhalefet partisinden falan kurumsal ne de şahsi bir açıklama yapılmadı. O da çok garip. Yani bu şey politikası. Nenem pekmez kaynatır, dedem ikini oynatır hesabı. Umurumuzda bile değil. Onların derdi bir gündem yapalım, ne yapalım? İşte bu voleybolcu o kızın ismini bir sokağa verelim falan böyle. Yarın çıkarlar. Bak bunu da not edin. Yarın muhalefetten birileri çıkar. Aynı geçen Sezgin Tanrıkulu olayında olduğu gibi işte ordumuz işte nadidedir, bir tanedir, ciğerimiz bilmem nemiz ordumuz, hiç ordumuz öyle şeyler yapar mı ya dediler yani Sezgin Tanrıkulu'nun suçlamalarıyla alakalı. Kendi içlerinden, kendi milletvekillerine bunu söylediler. Yarın öbür gün de şey der bunlar. Ya bizim hukukumuz tamam, Erdoğan'ı sevmeyebilirsiniz. Erdoğan'dan nefret edebilirsiniz. Ama bu ülkemiz üzerinde kurulmuş çok, çok büyük bir tahakkümdür. Biz bunu kabul edemeyiz filan diyecek bir CHP'li, Deva Partili neyse o muhalefetten bir salak, bir gerizekalı bekliyorum yani ben. Bekliyorum. Kesin birisi çıkıp diyecek yani bunu. Tamam, Erdoğan'ı sevmeyebilirsiniz ama bu ülkemiz adına verilmiş çok kötü bir karardır. Tamam, ülkemizde hukuk dört dörtlük değildir ama yine de ülkemizde hukuk vardır yani. Biz işte kendimizi böyle Avrupa'da ezdirmeyiz filan derler bunu. Zamanında bunlar böyle şeylerden dolayı Tayyip'i savundular ya. Akşener filan. Tayyip'i savundular. Yılmaz Tunç, işte bu şey bakanı, <laughs> boz eşeğin yerine gelen, bu da başka bir eşek. Ama boz değil bu. O da böyle tabii şimdi bu Twitter insanlara böyle mavi tık falan alınca biliyorsunuz yazdığın kadar yazabiliyorsun. Roman gibi tweet atıyorlar anasını satayım adamlar. AİHM bugün açıkladığı kararında Türk mahkemeleri tarafından yapılan yargılama sonucu FETÖ terör örgütü üyesi olduğu tespit edilen bir kişinin yaptığı başvuruya ilişkin ihlal kararı vermiştir. İlk derece mahkemesinden istinafa, Yargıtay'dan Anayasa Mahkemesi'ne her derecedeki yargılama makamlarımızın delilleri yeterli gördüğü bir dava hakkında ulan Angut, bu suçlamayı siz yapıyorsunuz. Tabii ki göreceksiniz bunu böyle. Emir veriyorsun. Tüm mahkemelerine aynı kararı veriyor.
Mabadından ya, götünden suç uydurmuş adam. Ulan kanunda yazıyor mu böyle bir şey? Kanunda, kanun çerçevesinde açılan bir bankaya belli bir süreden sonra Cumhurbaşkanı'nın keyfi istemediği için para yatıranlar terörist olur diye bir kanun var mı? Yok. Bir de dün ümmetin lideri diyordu bir demokratikleşmenin işte milletimizin işte refahını yükselteceğiz, bu anayasayı değiştirmemiz lazım, bu darbe anayasasıdır bilmem ne filan diyor yani. Düşünün. Delilleri yeterli gördüğü bir dava hakkında AİHM'in yetkisini aşarak delil incelemesi yapmak bak, bak utanmaza bak. Ulan demek ki yani adam, bununla suçlanan adam hakkını başka yerlerde arıyor. Ki bu İslamcıların da huyudur yani, bu işte başörtüsü bilmem nesi zamanlarında o 28 Şubat'ta falan bunlar Avrupa Birliği işte İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kapısından ayrılmayan adamlardı yani. Yani şimdi diyor ki bizim mahkemelerimiz yeterlidir. Ha oldu. Senin mahkemelerini bir de o insanlar hukuksuzluğa uğramış, bir de yeterli görecekler yani, oldu mu? Yetkisini aşarak delil şey yapmış bir de delil incelemesi yapmak suretiyle ihlal kararı vermesi kabul edilemez. Ne yapacaksın? Kabul edilemez. Yani sen bunlar terörist deyince onlar terörist mi oluyor insanlar? Olmuyor değil mi? Olmuyormuş yani, böyle bir şey yok. AİHM aslında Dolerans Fransa, Boşan, Ukrayna kararlarında sözleşmenin delilleri kabul edilebilirliği ya da delillerin nasıl değerlendirileceğinin ulusal hukukun ve ulusal mahkemelerin yetkisinde olduğunu belirtmişti. Bu nedenle ulusal mahkemelerce yapılan hukuk kurallarının uygulanması, yorumlanması ve delil değerlendirilmesinin kendi incelemesinin konusu olmayacağı vurgulanmıştı diyor. Şimdi bu da diyor ki yani yok, top bizde kalsın, biz şey yapalım yani, bizim kararımız neyse herkes ona uysun yani. Başka hiçbir şey olmasın. Tabii bunların gıcık olduğu bir şey de şimdi AİHM'e şey atayamıyorlar. Hakim atayamıyor adam ya. Düşünsenize yani ümmetinin lideri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne hakim atayamıyor veya oradaki hakimi, bu kararı veren hakimi alıp süremeyecek bir tarafa. Bu onlar için çok acı bir durum yani. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. Neyse. Hükümetimizce ayrıntılı bir şekilde bilgilendirildiği ve itiraz edildiği halde hakkında Türk yargısınca FETÖ üyeliği suçlamasından iki ayrı yakalama kararı bulunan bir kişiyi sen veriyorsun yakalama kararını. Demek ki aptalca ve hukuksuzca değil mi? Yani insan utanır yani. Ya biz nasıl bir hukuksuzluk yaptık? Ya bu kadar da belli etmemeliydik ya. Demesi gerekirken adam bir de bunun için roman gibi tweet atmış eşşoğlu eşek. Büyük daire duruşmasında başvuranın temsilcisi olarak kabul eden AİHM, tarafsız bir yargılama yapamayacağını en baştan belli ederek hukuka ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir karar vermiş. Çok biliyorsunuz siz Avrupa İnsan Hakları'nı, insan hakkını falan çok biliyorsunuz siz. Bir de tarafsız bir yargılama yapılamayacağı. Yani bütün tarafsız yargılamaları siz yapıyorsunuz. Sizin haricinizdeki bütün mahkemeler hep taraflı yargılama yapıyor.
Ülkemiz ulusal mevzuata ve uluslararası yükümlülüklerine uygun olarak yaptığı terörle mücadelesinde kararlılığını sürdürecektir. Yani tamam biz oranın bir parçası kalalım da biz yine kafamızın dikine gideceğiz diyor. <laughs> Şöyle eşekler. Hayvan herifler ya. Evet, saçma sapan haberlerde araya sıkışmış Lütfi Elvan devletten en çok ihale alan Kalyon Holding'de üst düzey yönetici oldu. Ne güzel, öyle olması gerekiyor zaten. Nerede olacak yani? Yani öyle olacak zaten. Yani kayyım atadıkları bir şirkete de olabilirdi. Düşün ya adam. Şimdi bu Kalyon Holding'in yani Türkiye'de başına bir şey gelmesi şu anki konjonktürde mümkün mü yani? Ya adamlara hırsız diyoruz. Adamlar hırsız deyince gocunuyorlar. Ulan hırsızsınız yani. Hırsız illa devletin kasasından alıp cebinize koymak değil ki. Siz bunu başka türlü yapıyorsunuz yani. Kalyon Holding, sonra devletten ihale al, o işte holdingin başına geçmiş, onu paylaş. Ulan burada bir çıkar çatışması var yani. Değil mi? Çıkar çatışması olduğu zaman bu hukuki bir mevzuatta da var yani. Yapamazsın bunu. Namussuz adamlar. Babasından dolandırıcılık iddiasıyla şikayetçi olan ve yeni restoranı için arabalarını satmak zorunda kalan CZN Burak'a Özbekistan Türk'ü bir hayranı lüks araç hediye etti. Bu ne lan? Lan biz şurada bir çay çorba diyoruz böyle bazen tepki alıyoruz yani adama Mercedes hediye etmişler. Çok da ihtiyacı var sanki. O hani tıkır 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 kesen var ya o Instagram'da bilmem ne de önünüze düşmüştür muhakkak. Özbekistan bir de Özbekistan nereye kim sen <laughs> nereden buluyoruz bu kadar parayı, lüks bir bildiğim bir Mercedes araba vermişler adamaya. Şunu teşekkür ediyor da sağ olun Allah razı olsun filan diyor. Sanki küçük bir şey verdiler. Araba lan. İlham veren isimler genç yeteneklerle buluşuyor. Hulusi Kokar tweet atıyor. Yani şeyin adı, programın adı İlham Veren İsimler. Genç yeteneklerle buluşuyor. İlham veren isim sen misin de genç yeteneklerle buluşuyorsun? Ben anlamadım. Çünkü yazının biri küçük biri büyük olunca ilham veren isimler aşağıda genç yeteneklerle buluşuyor diyor. Gençlerle bir araya gelen TBMM Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Kokar, genç katılımcıların sorularını cevapladı ve tecrübe aktarımında bulundu. <laughs> Tecrübe nasıl yani, darbe nasıl çaktırmadan yapılır? Darbe yapıldıktan sonra başkalarının üzerine nasıl atılır? Kendi silah arkadaşlarına nasıl satarsın filan. Bu örnekten yola çıkarak siz de iş hayatınızda bunları uygulayabilirseniz başarılı olabilirsiniz. Benim gibi <laughs> böyle oturursunuz bir şeyin başına, bir çeşmenin başına. Bunlar önemli yani. Önemli. MİT şifrelerini kırdı. Emniyette 3000 kripto FETÖ'cü deşifre oldu. Star gazetesi. 3000. Şimdi bu 3000 tane kripto FETÖ'cü şifre bilmem ne diyorlar ya. Bu ne biliyor musunuz? Şimdi bu geçen işte yakaladılar ya Süleyman Soylu Gestapo şefinin işte kankisi bir mafya adamını filan. Şimdi bunların kendi aralarında çatışma var. Artık çünkü Yakalayacakları ne bileyim kimse kalmadı yani. Zaten olan içeride, olmayan da işte Türkiye'den kaçtı gitti neyse, kimse kalmadı. Şimdi piyasa bunlara kalınca bunlar birbirlerini yemeye başladılar. İşte aynı o yakalanan adamda olduğu gibi bu 3000 kripto FETÖ'cü dedikleri de kendi içlerindeki yani. Şimdi herkes o işte Stalin zamanında olduğu gibi bu daha az komünist, bunları hemen gulaklara gönderelim demesi gibi bunlar da şimdi kendi içlerinde muhtemelen daha iyi biat etmeyen, daha çok kendileri gibi biat etmeyen insanları işte kripto FETÖ'cü ilan edip onlara bir operasyon çekiyorlar. İyi iyi, bence bulun, 3000 değildir o, 5000 10.000 falan vardır ya. Evet, AİHM kararları tekrar geçti. Şuna bak ya. Benim önümden geçiyor da tekrar. <laughs> Bunun için tweet atmış herif ya. Bak, bu Adalet Bakanı var ya, okumamıştır ha. Bak bu şeyleri, kararları, çıkan kararı okumamıştır bile. Göz bile atmamıştır yani. Ha, atıyorlar işte. Hümmetinin lideri, örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimize vaadimiz olan cep telefonu ve bilgisayar desteğini hayata geçiriyoruz. Allah Allah dersin, ne veriyorlar bunlar falan diye. Gençlerimize piyasa satış fiyatı 9500 TL lirayı geçmeyen cep telefonu, geçmeyen onu da özellikle belirtiyor. Cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda 5500 liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz. 9500 liraya Türkiye'de bilgisayar, telefon falan var mı arkadaşlar? 9500 lira. Şimdi bu herif manda yoğurdu yediği için bilmiyor piyasada işte telefon fiyatları nedir filan. 9500 liraya geçmiyor, geçmeyen. 9500 liraya o Nokia 3310 falan alırsın yani <laughs> galiba şu anki Türkiye'de. 9500 lira lan. 9500 lira. Teknolojik cihaz desteği vereceğiz. Vereceklermiş yani. Bunu da böyle büyük bir lütuf gibi anlatıyor. Yani görüyor musunuz bizden ne destekler veriyoruz ya falan. Ankara'da Suudi Arabistan Milli Günü resepsiyonu düzenlendi. Çok seviyorlar ya. Çünkü onlar o kadar yalakalık yapıyorsun oradan işte Araplardan uçak alıyorsun. Bir şeyler alıyorsun. Sinek geldi bu arada. Bir şeyler alıyorsun. Değil mi? İşte para gönderiyorlar sana. İşte farklı motifler adı altında işte onlardan bir para geliyor yani. Bu açık, aşikar bir şey. Ya kredi alıyor, bir şey alıyorsun yani. Yatırım yaptırıyorsun onlara güya. Karşılığında bir şeyler veriyorsun işte tank top fabrikası filan neyse. Onlara bir jest yapman lazım. Commercial bir jest yapman lazım. Onun için de Suudi Arabistan Milli Günü bile düzenlemişler yani. Milli Günü. Şimdi Suudi Arabistanlılar hiç Türkiye Milli Günü falan düzenlediler mi? Var mı böyle bir şey? Adamlar bir sene önce falan bir tane haber vardı. Türk menşeili işte bu küçük elektronik eşyaları falan boykot için neyi boykot ediyorlardı o zaman bilmiyorum. İşte kaldırıyorlardı falan mağazalardan falan. Öyle bir durum vardı. Neyse, Aile Bakanı Göktaş konuşmuş. Suudi Arabistan ve Türkiye tarihi ve kültürel olarak iki dost ve kardeş ülkedir demiş. Doğrudur, öyledir. İki dost ve kardeş ülkedir, evet. Hepsi zaten o bölgenin hepsi kardeş olduğu için hiç orada kan durmuyor. Kardeş katli vaciptir. Belki sevaptır yani ondan dolayı.
CHP yerel seçim startını Şanlıurfa'dan <laughs> veriyor. Yol haritası belirlenecek. Gerek yok ya yol haritasına falan, böyle devam edin siz yani. Değişen bir şey olmayacak. Siz ancak hayal kurarsınız. Faik Öztrak'ın dediği gibi AKP'nin oyları %36'da düştü falan diye. Yani kendisini başarılı görmesi için rakibinin ölmesi, gebermesi, kaybetmesi gerekiyor yani. Kendisinde hiçbir ilerleme olmadığını biliyor bunu. Yol haritası belirleyeceklermiş. Ya erken ya. Seçimlere var daha yani. Ne yol haritası belirleyeceksin? Şanlıurfa'dan veriyor bir de startı. O da çok önemli. Orada bir gizli mesaj var. Tamam ya, bitsin arkadaşlar. 21 dakikadır konuşuyorum. İşte bu. AİHM kararından sonra bundan sonra yani ne olacak? Ben hani AKP hukukunun buna riayet edeceğini düşünmüyorum yani. Düşünmeyecek. Daha da ipler gerilecek. Bu sefer göçmenleri tekrar silah olarak kullanacak. Bak beni <laughs> sinirlendirmeyin, göçmenleri salarım üzerinize falan diyecek. Ya Avrupalarda dur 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 falan diyecek. Çünkü Avrupa'da bir politikacılar var. Pragmatist olanlar. Bir de hukuk var yani. Avrupa hukuku ve işte politikacılar biliyorsunuz. Birisi pragmatik olur, birisi işini yapar falan. Yani değişen bir şey olmayacak ama onların suratına <laughs> yaptıkları hukuksuzlukları, hani bunu bilin, siz de bilin, gerizekalı adamlar bu yaptığınız hukuksuzluk demeleri adına güzel bir karar. Ben gideyim, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum canım arkadaşlarım. Sağlık ve afiyetle.